آمنوا إذا نوديت للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا
Annem. Anneciğim. Ay annem.
Foto sende.
والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوه كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم إنكم أولياء الله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
Burada uzunca bir süre DİSK temsilciliğini yürüttü. Sendikal mücadelede ve demokrasi mücadelesinde, emek mücadelesinde hiç geri durmayan bir yoldaşımız da aynı zamanda. Sadece bir ablamız değil, bir yoldaşımızdı o. Kalanlar olarak, kalbimiz kırık, kentimiz yıkık insanlar olarak bu kenti yeniden inşa edeceğiz ve yaşayan canlarımızla bu kente, Antakya'ya, Samandağ'a, Defne'ye yeniden hayat vermek için elimizden gelen her türlü çabayı sağlayacağız. Burada bir kez daha Fatma ablamın huzurunda depremde yitirdiğimiz bütün canlarımızı saygıyla anıyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Acılarını yürekten paylaştığımızı bir kez daha ifade ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hepinize teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz hepiniz. Çok sağ olun. Dostlar sağ olsun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bu tarafa geldim.
Değerli dostlar, değerli yoldaşlar, değerli arkadaşlar. Bugün yine 6 Şubat felaketinde yitirdiğimiz çok değerli dostlarımızdan, yoldaşlarımızdan olan ömürlerini bir fiil insan hakları mücadelesine, özgürlük mücadelesine adayan, nerede bir haksızlık, hukuksuzluk varsa orada yer alan, hiçbir şekilde yılmadan, imtina etmeden hayatlarını bir fiil insan hakları mücadelesine adayan Hatice Can'la Mithat Can yoldaşımızın mezarı başındayız.
Savaş gördü. Fakat her zaman için direnenler ayağa kalktı, yürüdü ve bunu yeni kuşaklara aktardı. Eğer bunu yapabilirsek hepimizin canları ayağa kalkacak, hepimizin yürüyecek. Bunu hepimiz içimizde hissetmeliyiz. Bu sistemle helalleşmeyeceğiz, affetmeyeceğiz ve mücadelemizi sürdüreceğiz. Önlerinde saygıyla eğiliyorum. Annem babama da onlar bize getirdiği için binlerce teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, iyi ki varız arkadaşlar. Biz çok değerli insanlarız.
O alkış tutanlardan bunaldım. Gerçekten böyle yalnız bırakıp da bizi o alkışı tutan arkadaşlara buradan söyleyecek tek sözüm var. Sözün bittiği yerdeyiz. Şu çocuklar doktor bu gelecek çocuklardı. Eşim ve iki oğlu. Üçüncü günde hayattaydılar. Dördüncü günde aramızda hiç kimse yoktu. Kurtaramadık maalesef. Ben yurt dışında Suudi Arabistan'dan 24 saat sonra yetiştim. Enkaz başındaydım. Ama aramızda hiç kimse, hiç kimse. Sadece sivil kuruluşlar vardı. Kendi aramızdan çıkarmaya çalıştık, çıkaramadık. Dördüncü günde vefat etti her üçü de.
Her üçü de dördüncü günde, özellikle iki tane oğlum üçüncü günde ses alıyordu. Dördüncü günde sesleri kesildi. Yalnız bırakıldı. Bu Hatay kendi kalkına, kendi kendine toparlanması lazım. Toparlanabilecek miyiz bilmiyorum ama bu alkışı tutanlarla beraber toparlanamayacağız maalesef. Bu kadar. Çok sağ olun.
Bu alkışı tutanları da affetmeyeceğiz, bize bunu yaşatanları da affetmeyeceğiz. Başımız sağ olsun hepimizin. Allah
Sağ olun. Allah yerhamma. Allah yerhamma. Sağ olun. Sağ olun.
Helalleşmek yok. Unutmak yok. Affetmek yok. Helalleşmek yok. Unutmak yok. Affetmek.
Var mı? Yok. Devlet nerede? Yetkililer nerede? Yerel yönetim nerede? Sesimizi duyan var mı? Yok. Seçim pazar.
İlan etmek için Samandağ'ımızdan, Antakya'mızdan vazgeçmeyeceğimizi ilan etmek için yürüyüşümüze başlıyoruz. Ses çıkar Samandağ, ses çıkar.
Aynı nasıl konuşlar bak. Bugün falan yıl dönümü mü? Depremin yıl dönümü.
Dostlar, herkes pankartın arkasına, yürüyüşümüz başladı. Pankartın arkasına doğru geçelim dostlar.
Dövizleri de getirelim. Bugün yüz binlerce insanın hayatını vermediği yer Antakya'mızı ve ruhanimizi karanlık içine hapseden 6 Şubat depreminin yıldönümü. Son bir yıl önce
Sesimi duyan var mı?
Şimdi depremin ardından geçen koca bir yıla rağmen bizler hala çadırlarda, konteyner kentlerde yaşamaya mahkum ediliyoruz. En temel ihtiyaçlarımız için, elektriğimiz su için bile sürekli yardım beklemeye mahkum ediliyoruz. Burada hiçbir şey normalleşmedi. Artık devam ediyor. Çünkü
Bu kenti yeniden kuracağız.
Bu kenti yeniden kuracağız. Bu kenti yeniden kuracağız.
Islıklarımızla, çığlıklarımızla gidiyoruz arkadaşlar.
Abi bir tane daha getiriyorum ben. Tamam. Şöyle gel. Getir abi.
Kaldırın levhaları, kaldırın vapurları, Samandağlı kadınlar, öğrenciler, çocuklar, işçiler, emekçiler, kaldırın levhaları.